Ya her yere baktım, bütün sosyal medya sitelerine falan baktım. Kız yok. Sosyal medya kullanmıyor. Ya bu devirde hala sosyal medya kullanmayan kaldı mı ya?
Ben ayrıca yani en azından adresini hatırlıyorsun kızın. O da bir şey.
Babasının tuhafiye dükkanı vardı, onu hatırlıyorum. Böyle biz oraya giderdik Belgin'le beraber. Küçük biblolar vardı, onları çizmeye çalışırdık. Şevkat, bir şey soracağım. Senin böyle e, pişman olduğun, ne bileyim keşke onu öyle yapmasaydım dediğin bir şey var mı?
Var tabii canım, olmaz olur mu?
Allah Allah. Şaşırttın beni, beklemiyordum var demeni. Yani sen böyle bir sorun çıktığında hemen onunla yüzleşen birisin ya, o yüzden söylüyorum.
Ya çok eski mevzu. Daha küçüktüm ben o zaman. Ama işte vicdanın yaşı olmuyor. Kararmadıkça da unutmuyor insan. Yumurta satan bir adam vardı. Yanında sürekli bir horozla dolaşırdı. Ama horozu görmen lazım Esin. Bir havalı, bir havalı. Adam horozuyla oynamama hiç izin vermezdi. E, çocuk haklı işte. Taktım kafaya, oynayacağım mutlaka horozla. Adamın arkasını döndüğü bir anda açtım kafesin kapağını. Aklım sıra biraz oynayıp geri koyacağım. Kedi ya sanki bu da. E horoz kaçtı tabii. Ben de peşinden fırladım. Tek gözüm de adamda ha bu arada. Fark ederse canımı okur diyorum içimden. Horoz da sanki bu anı bekliyormuş gibi atladı kamyonun damperine, firar etti gitti. Ben de sap gibi kaldım orada. Yapacak bir şey yok. Giden gitti. Adama durumu anlattım ama fayda etmedi. Delirdi. Horozum da horozum diyor, başka bir şey demiyor. Ben anlamıyorum tabii horozun adam için ne kadar kıymetli olduğunu. Amma da tantana ettim be, alırız yenisini dedim.
E, ne yaptın peki? Aldın mı horoz?
E aldım tabii canım. Para biriktiriyordum ben o zaman. Bisiklet alacaktım kendime. Sonra patlattım kumbarayı. Aldım horozu doğru pazara. Ama adam yoktu. Öğrendim ki belki bulurum umuduyla horozun peşinden gitmiş. Ondan sonra her pazar kurulduğunda elimde horozla gittim. Başka pazarlarda dolaştım belki rastlarım diye. O yüzden horozu da hep yanımda gezdiriyordum.
Ama yok, hiç bulamadım. İçime oturdu adamın horozunu kaçırmam. Öyle öyle adama vereyim diye horozla gezdikçe alıştım ben de. Ferdinand'la ayrılmaz bir ikili olduk.
Ferdinand kim ya?
Ferdinand o dönem Beşiktaş'ın efsane futbolcusuydu yani. Ben küçüktüm yani oynadığında gerçi de peder falan da çok severdi. Yani e, horozla çok haşır neşir olunca bir süre sonra kanka olduk tabii. Ben de Ferdinand adını verdim ona. Neyse sonra o adamı da çok aradık falan ama bulamadık yani hiçbir yerde. Benim de içimde uhde kaldı. Ya işte hiç aklımdan çıkmadığına göre de elbet bir gün bulurum diye umut ediyorum.
E tamam işte. Önce benim bu Belgin'i buluruz, sonra da yumurtacıyı buluruz.
Keşke.
Tamam işte bak, çok yakınız şu anda. Buralarda bir yerlerde, şu ileride solda falan.
Ha. Emin misin?
Evet evet çok iyi hatırlıyorum burayı ben. Belgin?
Ben Nilgün. Nasıl yardımcı olabilirim size?
Ya çok pardon, ben bir arkadaşıma bakıyordum da Belgin. E, hatta babası buranın sahibiydi, Cahit amca.
Ha, iki yıl oldu onlar taşınalı. Dükkanı biz devir aldık Cahit amcalardan. Bir kasabaya yerleşecekti onlar.
Peki kızları da onlarla gidecek miydi biliyor musunuz?
Yok, o gitmedi bildiğim kadarıyla.
E, peki sizde numaraları var mı Cahit amcanın ya da Belgin'in?
Ne yazık ki telefon numaraları yok bende.
Tamam, o zaman ben size telefon numaramı bırakayım. Eğer siz bir haber alırsanız lütfen beni arayın, olur mu?
Olur, tamam.
Ee, ben de kartımı vereyim de ne olur ne olmaz. Şöyle karşılıklı zaten dükkanlar.
Tamam, bir şey öğrenirsem haber veririm.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
İyi günler, görüşürüz. Sağ ol.
Kolay gelsin.
Ben bu hatayı nasıl düzelteceğim şimdi Şevkat? Bunu bile bile insan nasıl yaşar ki şimdi böyle?
Tamam canım, kendine bu kadar yüklenme ya. Yani senin de isteyerek yaptığın bir şey değil sonuçta.
Ya evet, isteyerek yapmadım tabii ki ama insan yine de kendini suçlu hissediyor.
Ya tamam, bugün halledemedik belki ama elbet halledeceğiz biz bu işi yani. Sen içini rahat tut ya.
E o zaman bugün seni yumurtacıyı arayalım.
Da nerede bulacağız ki?
E bir Niko'ya sorsak belki o işte pazarın kurulduğu mahallenin muhtarını tanıyordur. İşte o pazarcıların bir kaydı falan tutuluyordur belki bir yerde. Bir yerden başlamamız lazım.
Doğru diyorsun ha. Mantıklı, bunu bir sorabiliriz evet.
Bakalım ya hayırlısı.
Vallahi Şevkat, işin çok zor. Ama imkansız değil.
Buluruz diyorsun ya.
Tabii ki buluruz. Hepimiz dünyada birbirimize altı arkadaş mesafedeyiz. Önemli olan sadece doğru bağlantıları bulmak.
Da nasıl bulacağız? Sen o mahallenin muhtarını tanımıyormuşsun. E, adamın da sadece pazarcılık yaptığını biliyoruz.
O da kaç sene önce.
Haklısınız ama şunu unutuyorsunuz. Bu adamın bir hikayesi var. Kamyonun arkasından giden horozun peşine düşen adam. Ve hikayeler her zaman kulaktan kulağa anlatılır. Ve her kulak bir insana aittir. Ben bir araştırma yapıp size dönerim.
Eyvallah konuşuruz o zaman.
Ha, teşekkür ederiz Niko.
Bu arada paltoya bakmaktan seni dinleyemedim ha.
Rica ederim.
İyi ki almışsın ya böyle kabara kabara. Aha ben palto. Ama vallahi şiştim ya. Bitmeyen gece diye roman yapmış adam. La şu kadar sayfa geçti hala bitmedi la gece. Böyle de saçmalık olmaz artık ya. Bir bitir, ertesi gece yine devam et ya. Öf. Oo, Georgie hoş geldin.
Şevkat, sana bir müjdem var.
Hayırdır?
Senin yumurtacı amcayı buldum.
Vallahi mı la? Ne ara buldun oğlum iki günde?
Ee, doğru bağlantılarla ulaşamayacağım kimse yok Şevkat. İstanbul'a yakın köylerden birinde yaşıyormuş. Hatta yarın merkeze gelecekmiş. Ben de dedim ki buyurun gelin, misafirimiz olun, bir kahve içelim.
Helal olsun la sana Niko.
Çok sevindim. Bak ne kadar kolay çözüldü.
Değil mi? Ya coşkudan gel bir öpeyim ya. Oh.
<laughs>
Coşkudan ya. E gel bir çay iç.
Ha yok, mama bekler. Başka zaman yaparız, gitmem lazım. Hadi kaçtım.
Tamam. Selam söyle.
Aleykümselam.
Vay be. Niko'ya bak sen ha.
Çözdü vallahi, iddialı.
Napa paltoyu giyince tam iş bitirici oldu ha bu da.
<laughs> Yakışmış ama.
Amerikan mafyaları gibi.
<laughs>
Mafya diyorum kibarlıktan aslında.
Ne? <laughs> ne, ne ya Allah aşkına?
Söyletme şimdi. Söyletme şimdi.
<laughs> Söyle söyle.
Söylet. Ya es söyletme ben.
Pek bir neşelisin.
Eneşeliyim tabii. Yani yıllardır içime dert olan mevzu çözülüyor bugün. Yumurtacı amca geliyor.
Ya bugün gelecekti değil mi o?
He.
Vallahi senin için çok seviniyorum Şevkat. İnşallah ben de bir an önce Belgin'i bulurum da şu yükü atarım artık omzumdan.
Bulacağız, bulacağız. Onu da bulacağız. Dur. Beklesene ben amokaçıyı alayım geleyim.
Tamam.
Ya diyor ki acaba Amokachi'ye de papyon mu taksak ya?
O nereden çıktı ya?
Hani şimdi sonuçta bunun için de özel bir gün yani. Yani yumurtacı amca olmasaydı Amokachi de benim hayatımda olmayacaktı.
İyi tamam. Galeride kurdele falan bir şeyler var. Bağlarız istiyorsan.
Ama siyah beyaz olacak ha. Yani başka renk beni bozar biliyorum.
Tamam.
Ha kırmızı da olabilir ama.
Tamam.
Yani
Hadi.
Hadi bakalım.
Al dayı. Çayların parası.
Oh.
O ne lan?
Oğlum ben çayı geçtim, kırılan bardakları da geçtim. Sen bir haftada dükkanın yıllık cirosunu çıkaracaksın lan. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Böyle olmaz be ya. Çocuk diye gider de yapamıyorum kendisine ama ben iki gündür kazandığım bütün parayı çaya yatıramıyorum. Böyle olmaz ama yani.
Emrecan, hazır diyorum. Elin değmişken diyorum. Acaba diyorum, geçmiş çay paralarında mı toplasan diyorum.
Ee, olur, toplayayım.
O- olur mu öyle şey be ya? Ben geçici olarak şimdi içtiğim çayların parasını öderim de geçmişi artık onu ben ödeyemem yani. Onun üstüne bir sünger çekin. Dün dündür, bugün bugündür. Öğreneceğim bunları hep sen.
Ee, doğal olarak bu işi en çok sana koydu Cuma Usta.
E, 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 sırıtışa bak. Allah Allah. Sanki bir tek benim borcum var bunlara.
Selamun aleyküm. Çevirsen abisi.
Vereyim. Ver oğlum onlara bana.
Ne haber Şevkat abi?
İyidir pehlivan, senden ne haber?
İyi benden olsun, normal.
Şevo, bebişim bu Bozkır abiyle konuştuk da yılbaşı için bir şeyler yapalım diyor. Ne diyorsun?
Ha biliyorum biliyorum. Beraber organize edeceğiz.
Aa biz de konuştuk gerçi şey dedi bize. Konuştuk işte içecek içecek şekli biz dedik ağırlarız. Olsen söyledi.
Tabii tabii içecekler sizdeyse o zaman ben de sanatçı organizasyonu yaparım. O iş bende, hiç merak etmeyin. Yemin ederim dansöz bile getiririm istiyorsanız dört memeli. <laughs> İkisi takma veya gerçek değil.
Atıp tutma lan dükkanın içinde. At ağzı seni. Oğlum sen gazinocular kralı mısın, ustalar kralı mısın, pavyoncular kralı mısın? Dansöz bulacakmış.
Yemin ederim hiç saygınız yok. Çok ucuza, yarı fiyatına adam getireceğim diyorum size. İnanmıyorsunuz be ya. Şöyle bir fikrim var benim aslında. Şimdi bu ünlülere benzeyenler var ya, onlardan onda bir fiyatına bir tane alalım diyorum. Playback'i de dayarız, kimse bir şey anlamaz olur, biter gider be.
Bana bak Cuma, dalavere olmayacak oğlum. Biz gider adam gibi eğleniriz. Şimdi yeni yıla nasıl girersen öyle devam edermiş. Bütün yıl seninle uğraşmayak şimdi.
Tabii tabii benimle uğraşmayın siz. İsmail size türkü çalar, siz de öyle eğlenirsiniz. Aman ne güzel yılbaşı, aman ne güzel yılbaşı ha. Ne sanata saygınız var ne ayarlayana ha, vallahi.
Ayarlama kardeş sen bir şey. Elini kolunu bir sokma mevzuya. Tamam yeter.
İçtiğin çayın parasını ver lan.
Hiç, hiç, ben onu içmedim. Tadı güzel değil zaten, benim işim var, benim gitmem lazım. Müsaade et bakalım Niko.
Yok mu orada geçiş?
Var da ben geçmiyorum. Allah Allah. Çok dar olmuş orası çünkü.
Benim de dükkana gitmem lazım. Bugün ağır misafir geliyor. Bana bak. Senden ne zaman çay istesem bana hemen jet hızıyla en kral çayını getireceksin, tamam?
Bebişim, bizdeki bütün çaylar kral hayatım. Sağ ol, bizde o iş.
Dayı Allah seni inandırsın. O günden sonra var ya, elimde horozla her Allah'ın günü seni aradım. Ama bugün artık omuzumdan büyük bir yük kalkacak. Senin o kaçan horozuna karşılık dile benden ne dilersin.
Şu horozu istiyorum.
Şaka yapıyorum.
Yo, gayet ciddiyim. Horozuma karşılık horoz.
O horoz amokaç yalnız.
Fark etmez. Nasıl olsa ismini değiştireceğim.
Ee, bir dakika, bir dakika. Size horozun alasını alalım. Ama Amokachi olmaz. Çünkü o bir horoz değil. O aileden biri.
Tabii canım, o benim can yoldaşım.
Ben anlamam. Şimdi biraz işim var. Yarın horozu almaya geleceğim. Karar senin. Eğer hakkımı helal etmemi istiyorsan horozunu vereceksin. Nokta.
Hmm. Ama dayı, dayı ama...
Şevkat?
Yok ben yapamayacağım. Ya amokaçisiz bir hayat düşünemiyorum ben ya. Hayır adam bir de gitti. Yani sanki hiç başka bir şey yokmuş gibi dükkanda gitti amokachi dedi ya.
Vay Şevkat sen amma taktın kafayı bu kadar be oğlum. Sanki cebindeki parayı istedi adam. Ver tavuğu gitsin ne olacak horozu pardon. Ama tavuk horoz fark etmez. Sen bana bir elli yüz ateşle bir ibiye bakar be ya. Ha? O tavuğu da horoz diye kakalarım onu.
La Cuma bak ben burada zaten geçmişimdeki hatalardan sıyrılmaya çalışıyorum. Sen gelip bir de oradan bana dahi dahi planlar sun bak kes sesini ya.
Daha iyice fikir kabul ediyor bak kendisi de.
Ya adam da Şevkat'i can evinden vurmuş ya.
Vallahi vurdu la.
Tamam kardeşim, tamam kardeşim. Aferin Olsen. Aferin Olsen. Yaraya tuz baz Olsen.
Belki de şaka yapmıştır la. He? Olamaz mı? Şakacı insan mı yok değil mi? Şaka yapmıştır belki de. Şaka, kesin şaka yapmıştır la. Şaka yapmıştır şaka şaka. Vallahi şaka yapmıştır.
Nereye?
İmkansız.
Ee, işte evreler aynen yaşanıyor.
Ne evresi be?
Önce inkar edecek, sonra isyan edecek, daha sonra da kabullenecek. Ama hazır olun arkadaşlar. İsyan yaklaşıyor.
Diyorsun.
Ekmeğimizdeyiz be dayı.
Helal dayı ağzım benim.
Buyur bakalım.
Oğlum adam işi biliyor ya. Hasılat işi bu saatten sonra Emrecan'da beyler. Uyanık olun, ayık olun, uyandırıyorum. Yemin ediyorum teyin gibi. Bak bizim var ya bütün alacaklarımızı toplayacak bu sene. Hasılat Emrecan'ın işi ya bu saatten sonra. Uyandırayım sizi.
Küçük pislik bu ya. Yemin ederim benim ocağımı da dağıtacaktı. Geldi fitneyi verdi, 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 çekti gitti.
Elektrik su.
Halloldu baba.
K D V stopaj.
Onları bu ayın şeyinde halledemedim bir dahaki ay.
Sen o bir çay versene la.
Oha! Oha! Ne yapıyorsun oğlum?
Sen de adam gibi diz o zaman. Ne bunlar böyle ayak altına koyuyor?
Ne diyeceğim kardeşim? Manyak mısın lan sen? Kafan mı güzel? Ne kullanıyorsun oğlum? Her şey olması gerektiği yerde lan.
Hepsi aynı yerinde duruyor. Bunun yeri bura mı? Getir bari buraya koy. Bunun yeri bura mı? Bunun yeri bura mı? Bu adam burada mı duruyor? Bu adam bu sandığının yeri bura mı? Bu sandığın yeri bura mı? Bu sandığın yeri... Bunun yeri bura. İstemiyorum çay mayda.
Ne oldu buna yine ya?
Arpası fazla gelmiş Esin. Ne olacak? Sizin bu yumurtacı amca var ya manyak. Ha, gelmiş amokachi istemiş bundan.
Yapma.
Yaptım bile, kusura bakma. Kafayı yemiş manyak ya.
Eyvah. Üf ya. Tamam hadi görüşürüz.
Sen ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun? Tezgah alsana dışarıdan.
Sırılsıklam oldu orada şimdi.
Belki de böylesi ikimiz için de daha hayırlı olur be Amokachi. Yani yeni bir ev, yeni bir kümes, yeni...
Şevkat, sevgilim yeni duydum, çok üzüldüm ya.
Çok içime oturdu Esin. Nasıl ayrılacağım ki ben bundan?
Güçlü olacaksın. Ya yapacak bir şey yok.
Arkadaş hiç mi iyi bir şey olmaz şu dünyada ya?
Aslında iyi bir şey oldu. Ben Belgin'i buldum. Nerede olduğunu biliyorum yani. Gidip şimdi onunla konuşacağım.
Sevindim. Ben de geleyim mi seninle ya? Biraz kafam dağılsın.
Gel tabii, hadi gidelim.
Gel. Biz evimize gidelim. Gel şu yuvana bırak bizi.
Babacığım oyun başlayacak. Ben daha iki tane taşı yan yana dizemedim. İzin verseniz de ben de dizsem ya.
Öbür elinle diz lan. Bu elinle dizmen şart mı?
Oğlum bu nasıl bir şekildir la? iki bin on sekize dizecek misiniz taşları İsmail?
Ya bari eş olsaydınız ya. Oynanmıyor ki böyle.
Ben bundan eş olur muyum lan? Zaten yanımda oturuyor. Bunun yüzünden uğursuzluktan ben bu el açamam ya.
He iyi oynayamıyorum demiyorsun da bir de bana yükleniyorsun değil mi? Herkesin şansı kendine babacığım.
Ya beni nasıl bir sınavdan geçiriyorsun güzel Allah'ım? Tabii dur, dua ettirmiyorsun insana be.
İsmail ne yapıyorsun oğlum sen? Neyin peşindesin oğlum? Manyak mısın? Bu nasıl bir şekildir ya? Böyle oyun mu olur lan?
Ya insana bir tat bırakmadın İsmail, insana bir tat bırakmadın.
Niye bana yükleniyorsunuz? Benim suçum mu? Ben mecburiyetten gelmişim burada okey dördüncü olmuşum bir de laf işliyorum la.
Ya kalk defol git lan.
Allah belanı versin İsmail.
Gözüm görmesin seni. Oğlum ne varsa döktün lan. Çay may her şeyi döktün.
İstenmediğim yerde duracak değilim.
Dur oğlum dur lan dur, ne yapıyorsun?
Oğlum beni bırak lan.
Nasıl bırakayım? Elimde mi? Nasıl bırakayım ya?
Sen arkadan geleceksin. Önden ben geleceğim.
Böyle bir aile işte, ne yapacaksın? Körler sağırlar birbirine ağırlar işte yani.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Ee, isminizi alabilir miyim?
Esin Uçar ama listede yoktur benim ismim.
Kız tarafı mısınız yoksa erkek tarafı mı acaba?
Ha, biz tarafsızız. Ha, iyi olan kazansın diyorsun.
Kız tarafıyız.
Gerçekten mi? Kız tarafından da neredeyse hiç kimse yoktu. Sizi görünce çok sevinecekler. Buyurun.
Sağ ol. Oo. Damadın babası aşire dağısı falan herhalde. Şu paralara altınlara baksana.
Gördüm gördüm. Annesiyle babası da mı gelmemiş ya?
Ne bileyim kızım ben. Laf.
Ben bir merhaba diyeyim.
Gel hayatım. Altınlarımızı çıkartalım.
Tamam.
Ne oldu ya?
Bilmem, takılarını çıkartmaya falan gittiler galiba.
Hey gel oturak şöyle madem.
Hadi.
Merhabalar. Boş mudur?
Tabii ki. Buyurun, oturun, hoş geldiniz. Ay siz kimlerdensiniz?
Heh. Klasik düğün sorusu geldi. Biz Karamanoğullarındanız efendim, köken bizim.
Kız tarafıyız biz.
E, ben de diyorum bu kızın kimi kimsesi yok mu? Zaten çok tuhaf bir düğün oldu. Önce takım merasimi oldu, ondan sonra nikah yapılacakmış. Acaba kız tarafı nereli? Sanırım onların adetleri böyle.
Vallahi İstanbullular bildiğim kadarıyla ama.
Yok yok, onlar başka yerden gelme. Öyle şey mi olur ayol? Hadi kalkın iki oynayalım. Oturmaya mı geldik ayol?
Ee, evet biz açıkçası oturmaya geldik.
Ne oldu? Eşiniz pek dertli.
Bizim bir kaybımız var da ya. Yani böyle içimiz almıyor.
Acımız büyük diyelim. Yani içimizde fırtınalar kopuyor, ateşler yanıyor. Çok dokunsanız ağlayacağız yani aslında.
Pardon. Buradaki hanımefendi kim?
Ay o damadın eski sevgilisi. Ona aşık hem de çok.
Arkadaş nasıl bir kumpanyaymış bu ya? Entrika içinde entrika vallahi. Esin gözünü seveyim şu işini bir an önce halledeceksin hallet. Ben acayip daraldım burada, bir an önce kalkak gidelim hadi.
Ben de çok daraldım Şevkat. Geldiği gibi konuşacağım Belgin'le, hemen gideceğiz, merak etme.
Hey.
Efendim anlayacağınız bu Emrecan'ın projesi yani. Bizlik bir durum yok.
Nasıl yani? Ödevi çalışıp para kazanmak mı?
Ee, proje ödevim şu. Herkes yaptığı bir hatayı yılbaşında telafi etmesi gerekli. Ben de dayımın bardaklarını kırmıştım. İşte ben de okuldan sonra çalışarak onun parasını toplayacağım.
Evet, hatta bu proje bizim o kadar hoşumuza gitti ki biz de bir hatamızı bu şekilde telafi ediyoruz.
Ee, isterseniz sizin de yaptığınız bir hata varsa temize çekmeniz için size yardımcı olabilirim.
<laughs> Çok güzel bir projeymiş bu. Belli ki çocuk bu ortamda güzel değerler kazanıyor.
Ee, efendim biz mahalleli olarak insani değerlere sahip çıkarız.
Efendim teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ya iki dakika durun oturalım.
Gel, gel, gel.
Ya iki dakika dur.
Ya gel.
Hadi oturmak yok, herkes ortaya hadi.
Merhaba Belgin. Tebrik ederim.
Esin, çok şaşırdım geldiğine.
Merhaba, tebrikler.
Teşekkür ederim.
Şevkat Belgin.
Memnun oldum.
Ya kusura bakma ne olur ben böyle pat diye geldim.
Yo, hiç önemli değil, iyi yaptın.
Belgin, benim seninle konuşmam gereken bir şey var.
Olur. Bir ara uzun uzun oturur dertleşiriz.
Yok öyle değil. Hemen konuşmam lazım. Önemli bir şey.
Neden? Kötü bir şey olmadı inşallah.
Yani çok iyi bir şey olduğunu da söyleyemeyeceğim. Belgin bak ben de yeni öğrendim. Hiç haberim yoktu yani. Hani biz seninle Fransa'daki okula girmek için hazırlanıyorduk ya.
Hı hı.
Sonra ben kabul edildim.
Evet.
Benim kabul edildiğim resim senin yaptığın resimmiş. Yani çok özür dilerim. Hiç bilmiyordum. Belgin beni affedebilir misin?
Anlıyorum. Senin suçun yok sonuçta. Ama okula gitmeyi çok istiyordum. Hayatım değişti. Şimdi de değişiyor.
Belgin ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Bana yardım eder misiniz? Belki bu sefer hayatımı kurtarabilirsin.
Ta- tabii ki yani ne yapabilirsem ne istersen ne oldu?
Beni zorla evlendiriyorlar.
Ne?
Bana şantaj yapıyorlar. Aileme söyleyemiyorum. Çok güçlü, çok geniş bir aile. Başta hoşlanmıştım ama iç yüzünü sonradan gördüm.
Nasıl olur böyle bir şey ya?
Lütfen bana yardım et.
Burada başımı vallahi yıkarım burayı.
Şundan mı zorla evlendiriyorlar seni?
Dur, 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 dur yapma ne olur. En güzeli benim böyle buradan sakin, sessiz bir şekilde ayrılmam.
Tamam, tamam haklısın dur. Bunu gürültü yapmadan çözeceğiz tamam mı? Benim aklıma bir şey geldi. Sen şimdi biraz da duvağını kapat, öyle gez ortalarda.
Ee, tamam da anlayamadım neden?
Anlayacaksın nedenini, sen kapat.
Siz Belgin Kısa, Engin Uzun ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Hayır. Sürpriz. Çünkü ben Belgin değilim.
O kızın benim yerime geçmeyi kabul edeceğini nereden biliyordun Esin?
İçgüdü diyelim.
Senin damadın suratını merak ediyorum ama.
Aman, şeytan görsün yüzünü.
Belki ne yapacaksın şimdi peki? Bir planın var mı? Yani eğer gidecek bir yerin falan yoksa bana gel, biliyorsun benim evim senin evin.
Babamların yanına gideceğim. Her şey için çok teşekkür ederim Esin, gerçekten.
Ne demek? Peki affettin mi beni?
Olur mu hiç öyle şey? Tabii ki affettim. Sen beni bu düğünden kurtardın ya. Daha ne isterim ki? Hem Fransa'daki okula gitmek senin hakkındı. Bence sen gerçek bir ressamsın.
Niye öyle diyorsun ya? Sen de iyi bir ressam olabilirdin.
Evet, belki olabilirdim. Ama böyle olması gerekiyormuş demek ki. Ben şöyle kenarda bir yerde inebilir miyim?
Niye ya, biz bırakırdık seni?
Ha, yok yok, gerek yok.
Belgin olur mu öyle şey? Nereye gideceksen biz bırakalım seni.
E ben önce bir eve gideceğim. E, üstümü değiştireceğim. Hem sizi görmüşlerdir. Beraber görünmeyelim şimdi. Ben gidince ararım seni. Uzun uzun konuşuruz.
Tamam. O zaman şurada durayım ben.
Tamam.
Her şey için çok teşekkürler tekrar.
Belgin bak mutlaka ara beni tamam mı? Dikkat et kendine.
Tamam. Mutlaka arayacağım. Kendinize iyi bakın.
Sağ ol, sen de iyi günler.
Görüşmek üzere.
Hiç rahat etmedi benim içim yani. Hiç böyle omzumdan büyük kalkmış gibi de olmadı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.